Dünyayı böyle cehenneme çevirmişler. Kadın olarak dünyaya geldiğinde eğlenme imkanı yok. İstediği gibi giyinme imkanı yok. Süslenme imkanı yok. Sevme sevilme hakkı yasak. Neşesi yasak. Her şey yasak. Çocukken farkına varmaya başlıyorlar kadınlar. Yani nasıl bir belanın içine düştüklerini. Genç kızına doğru artık abisi döver. Kız sokağa çıkarsan bacağını kırarım falan. Sağa bakmayacaksın, sola bakmayacaksın, gülmeyeceksin, yürümeyeceksin. Doğumda ayrı bir acı çeker. İşte annesi eğitirken sırtına güm diye vurur. Öyle acayip bir mantık gelişmiş. Hindistan'da falan da öyle. Pakistan'da, Orta Doğu'da falan. Kadın olmak belanın diğer adı ya. Yani büyük bir belanın içine düştüğü anlaşılıyor. Ama erkekte mesela sıra gecesi yapıyor, eğleniyorlar. Cümbüşlü bilmem ne eğleniyor. Hiç kadınların sıra gecesi yaptığını gördünüz mü? Onlara yasak. Erkeklere serbest. Erkek kafasına bir yantin sürüyor falan, <laughs> saçlar falan süslü. Ayakkabısı gıcır gıcır dışarı. Ama kadın öyle hiçbir şekilde bakımlı çıkamaz. Ya bu işkence, bu eziyet kararını siz nasıl aldınız? Ve geniş çaplı organize nasıl bunu uyguladınız? Ve nasıl kimse de itiraz etmedi buna? İnanılır gibi değil ya. Kadın dedim mi acı çekmeye gelmiş varlık akla geliyor. Her yerde acı ya. Mesela çocuk yetişiyor, çocuk ona bırakılıyor. Çocuğun bütün zorlukları ona ait oluyor. Çocuğu üstünü başını yıkıyor, temizliyor. Ağladı mı ayağa kalkıyor. Enişte horlayarak uyuyor. Enişte ilgilendirmiyor. Gelini ilgilendiriyor çocuk. Onun için ağlayarak anneleri evden gönderiyorlar. Çekeceği çileyi de bildikleri için. Ya bırakın eğlensinler, neşeli olsun ya, istediği gibi giyinsin. Bırakın yakasını artık ya. Huzurlu yaşasın. Erkek cenneti gibi yapmışlar dünyayı. Kadınlara da cehennem gibi yapmışlar. Kadın adeta cehenneme geliyor, erkek adeta cennete geliyor. Ayaklarını yıkatıyor adam. Lan karı buraya gel falan diyor. En kibar lafı o oluyor yani.
Çorbayı hazırladın mı? Yemeğimi yaptın mı? İşte pantolonu ütüledin mi? Çocuklara baktın mı? Kafası attı mı da ağzını burnunu kırıyor. Eğlenme külliyen yasak. Bakım külliyen yasak. Gülme, yani yanlışlıkla bir yere bir gülsün, ağzını burnunu kırıyorlar ya. Abisi ayrı, başkası ayrı. Yazık mazlumlara ya. Mesela bir yerde bir ahlaksız tecavüz ediyor çocuğa. Aileye bildiriliyor. Kınalı kuzum, gel yavrum diye alıp çocuğu götürüyorlar. Mesela 30 kilometre, 40 kilometre ötedeki bağ evine götürüyor. Çocuk da ne yapacağını da anlamıyor. Bismillah diyor, toprağa kazmaya başlıyor. Gel yavrum diyor, geç şöyle içine diyor. Çocuğun suratına kurşunu sıkıyor. Öldürüyor, şehit ediyor. Toprağı üstünü örtüyor. Ne yapıyor? Ailen diyor, namusunu temizledik diyor. Ya kardeşim sen delirdin mi sen? O çocuk orada mazlum. O mu istemiş? Oradaki ahlaksız adam ona zorla tecavüz etmiş. Nur gibi temiz o. Ona niye leke gelsin ya? Yapan ahlaksızın günahı var. Onun bir günahı yok ki. Sen nasıl o mazluma öyle bir ceza verirsin ya? Ve öyle bir dehşeti uygularsın, öyle bir zulmü uygularsın. En hafiften sopa yiyorlar. Aşağılanma, küfür, hakaret. Sağa döndün suç, sola döndün suç. Oturmayacaksın, gülmeyeceksin, yürümeyeceksin. Bak mesela sürekli yazılar geliyor. İşte ne göbeği açık. Ya sen göbeği açık değil zaten Tarzan gibi geziyorsunuz. Göbeğe bakımsız Tarzan vaziyetinde. 44 kilo böyle atom forvet. Bir de çoğu raşitik oluyor böyle. Bir de akıl almaz yakışıklı olduğu kanaatinde oluyor. Ulan size serbest olan niye yasak?